Arkadaşlar hepinize selam, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte beklediğiniz bir anla karşınızdayım. Bugün sizlere makyaj aletlerimi tanıtacağım. Makyaj malzemelerimi tanıtacağım videosu çekiyorum. Şu şekilde bir şekilde dizdim. Zaten çok da fazla bir şeyim yok. Gerçeği söylemem gerekecek olursa. Zaten bunlar çok da fazla bir şey değil. Benim yaşıma göre zaten çok bileler. Yani olmayanlar bile var bundan. O yüzden İnşallah sesim iyidir çünkü sabah olduğu için yani tam olarak açılamadım. İlk öncelikle nelerden başlayalım arkadaşlar? İlk öncelikle farlarımdan falan başlayalım isterseniz. Yüz için aletlerimden başlayalım. Tırnaklarıma ayrıyetten geçelim. Kokuluklarıma ayrıyetten geçelim. Yüz ve el cildimle başlayalım bence biz. Durun bir. Tamamdır. Başlayabiliriz. İlk öncelikle şu ikisini göstereceğim size. İnşallah net alıyordur. Yoksa bu videoyu tam olarak atmayabilirim net almıyorsa. Tekrar çekebilirim. Hiç sıkıntı değil. İnşallah net alıyordur. Bu şekilde bir pudram var. Gerçekten çok eski de bu pudram ama hala da bitmedi. Gerçekten helal diyorum bu pudraya. Bir tane böyle şu şekilde açık bir farım var. Bayağı açık gerçekten. Ben bu kadar açık olmasını istememiştim alırken. Açıkçası söylemem gerekecek olursa. Yani gerçekten çok açık. Yani cildim çok açıyor. Bu renklerde, bu da renklerde çok kapalı gibi. Yani ortayı hiç alamamışım. Hiç tutturamamışım ortayı gerçekten. Tamam. Şu tırnaklarım burada duruyor. Şimdi geçtiğimizde öbür farıma. Bayağı önü kirlenmiş uzun zamandır durduğu için. Ne kadar olduğunu da yırtmışım galiba. <laughs> 10 lira falandı ama. Şu şekilde çok ama çok güzel. Ben bunu kullandım. Ya insan kullanırken bile kıyamıyor arkadaşlar. Gerçekten bakar mısınız şunun güzelliğine? Düşünüyor musunuz ya? Ay. Bence bu çok güzel. <clears throat> Ha bu arada bunun markasını söyleyeyim. <clears throat> Bunların markasını da yazarım. Milan Paul Kors Cat Scars Lore Cat Scars Roll. Bununki de Wow. Wow. Bu göz farım da bayağı eskidi gerçekten ama hala bitmediler. Çok kullanmadığım için galiba diye düşünüyorum. Şu şekilde bir gözümü kirpik düzenli kirpiklerim için şey var. Bu şekilde sahip. Bayağı bir kapalı içi gerçekten. Aa, bitmek üzere. Bu bitmiş bile.
Bitmek üzere yani arkadaşlar bu. O zaman geçelim rujumuza bir de. Bir tane de rujumuz var. Şu şekilde bir ruja sahibim, kırmızı. Başkaları da vardı. Azra aldı. Bazıları kayboldu. Bazılarını kaybettim dediğim gibi. Bazıları bitti. Uzun zamandır da şey alamıyorum dudak kremi. Niye bilemiyorum. İki tane falan vardı. İkisi. Birisi kayboldu. Birisi de bitti. Ama galiba öbürünün bittiğini attım. Kaybolan da Azra aldı diye düşünüyorum. Saçım için bir tane tarağım var. İçerisinde bir tane tokam var. Her zaman yanımda bunun bir toka bulunur. İlla ki yani lazım oluyor çünkü. Bu şekilde bir şey aynası da var şu şekilde. Ay ne kadar da güzel gözüküyorum arkadaşlar. Bu şekilde bir aynaya sahip. İstediğiniz gibi kapatma şekline sahip ve buraları çabuk kopuyor. Yani çabuk kopmuyor da yani ben galiba sert darbe yapıyorum saçıma, o yüzden kopuyor olabilir. Tırnaklarıma geçtiğimizde tırnaklarım için birazcık çok eşyam var diyebilirim. İlk öncelikle tırnaklarımdan başlayalım. Takma tırnak, tırnak, tırnak. Ay döküldü. Tırnaklarım döküldü arkadaşlar. Ben bunları ojeyle yapıştırdım. Niye? Çünkü bunu bir türlü açamadım. Bu çünkü daha kuvvetli olduğu için bunu tercih etmiştim ben almakta. Açamadım dediğim gibi. Ama bakın ne kadar da güzel oluyor. Şimdi ben size göstereceğim bunu. Göstermem mi arkadaşlarım? Bunun üzerine bir de simli şu ojemden sürdüm. Göstereceğim o ojeyi de. O şekilde bir şeye sahip. Şimdi sizler için hemencik sürüp bununla devam edeceğim. Ojemizi açalım. Tamamdır arkadaşlar. Sürdüm bunu da. Şimdi takacağız. Takarken yamuk olmasına çok dikkat edin derim. Bu şekilde. Bununla devam edeceğim sizler için. Bu şekilde işte tırnaklarım var dediğim gibi. Devam edebilirsek edeceğiz. Ama size tavsiyem bence almayın. Niye? Çünkü çabucak rahatsız oluyorsunuz. Hiçbir şey alamıyorsunuz. Bakın. Yani bakın yere düştü bir şey. Beğenmedim. Şöyle tamamdır.
Bu şekilde bir ojem var. Dediğim gibi bunların üstüne sürdüğüm ojem bu. Kuvvetli yapıştırıyor ama arkadaşlar. Şey değil. Bunun markası da Garbine. Bunun markasını da yazarım. Ogostur. Tırnaklarımın markasını bilmiyorum. Ben onu kafamdan bir tane şey koydum. Tarağımın markası düşüyordu. Tegi'ymiş markası. Yazmıyor tam olarak da Tegi'ydi. Bir sene iki sene falan oldu. Gerçekten çok kullanışlı. Söylemedi demeyin. Bir tane de Flormar'ın Petty Money Emanin lacivert bir şekilde ojesi var. Bir tane Flormar Fully Nover Mal Emanings'in dediğim gibi bir tane mavi şey ojesi var. Farmasi Naturelle Argon yağının bir tane kremi var. Yani ellerimiz için. Sadece eller için şimdiden sürelim bir tane. Bir tane elinize sürse bile yetiyor. Yani ben bunu kullanmaya gerçekten çok kıyıyorum. Kullanmaya kıyamıyorum pardon. Şöyle iki elinizle şöyle masajlar yapın. Bu şekilde yani bence çok güzel. Yumuşacık tutuyor tırnak şeylerinizi. Neyse bir tane de asetonum var. Gülşah'ın A101'de her zaman kullanabileceğiniz yeni çıkmıştı bu A101'de. Ben bitirmişim neredeyse. Sakın bunları ateşe dökmeyin. Yanarsınız. Bunun kim üretmiş hemencik bakıyorum. Made in Turkish. Turkish üretmiş. Beğendim. Ve bir tane kolonyam var limonlu. Eyüp'ün.
Yemek hazır.
Tamam aşkım.
Neyse.
Bir tane de Farmasi Bodies Farmasi Laumur vücut spreyi var. Parfümü. Yani size bir tane de bunları boydan alayım dağınık bir şekilde. Bu kadar da arkadaşlar doğruyu söylemem gerekirse. Kanalıma like ve abone olmayı unutmayın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir tane de burada bunlar için bir çantası var. Bunları bir de geri toplaması var. Ama sizler için her şey yaparım. Dediğim gibi like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Saygı ve sevgiyle şu şekilde gösteriyorum. Bay bay. Tırnaklarım da bu şekilde. Hepinize görüşürüz.